Sizce Polat ne yapacak efendim? Bize mi saldıracak?
Göreceğiz.
Usta, taziyeleri burada mı kabul edeceksin, ofiste mi?
Taziye maziye istemem. Bizimkiler ofise gelsin.
Bizimkilere söyle ofise geçsinler.
Ofise geçiyoruz. Ofise geçiyoruz.
Hazırlıkları yaptınız mı Kazım?
Ne hazırlığı?
Silah mühimmat.
Yo.
Polat abi bilmiyorsun. Sevdiğine bir şey olduğunda dünyayı yakar. Kesin savaş açacağız bütün şerefsizlere.
Hadi Abdülhey. Gidiyoruz.
Hem vuruyorsun hem de Fatiha'sını okuyorsun Abdülhey. Elini yüzüne sür, millet bakıyor.
Ortak. Gitmiyor muyuz?
Dayı beni affetmemişsin.
Affedip koynuma mı alacağım? Hı? Yaşlısın işte. Daha ne istiyorsun?
Dayı peki kendini affetmemişsin.
Cevherim bu sıra var ya kendimi hiç sevmeyeyim.
Dayı intikam ateşiyle yanayım tutuşayım, küllerimden tekrar oluşayım. Ne durik? Biz de Polat'ın evine girek.
Herif evimize girdi. Ne Pamela bıraktı ne Suel'in. Sen de değilsin ki biz de Ce Ceyar'ın evine girek. Aha girdik. Hah. Ne diyeceksin?
Dayı benim bu alemde ismimin bir ağırlığı yok. Ama senin isminin bir ağırlığı var.
Cevherim aslan yaralı. Yani biz çakal mıyık gidek de yaralı aslana saldırak? İyileşsin. Sonra gidip aslan gibi çarpışırık. Bilir misin Cevher, aslanın derdinden en iyi aslan anlar.
Yani sen değilsin ki ben Polat Alemdar'ı seveyim.
O nereden çıktı Cevher?
Ben senin dediğinden onu anlarım dayı.
Oğlum, bu alemde ismin var değilsin. Bu isim nasıl oldu? Düşmanın söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Bak Polat'a. Amerika düşmanı, İsrail düşmanı, İskender Bey düşmanı. E çok şükür bizim düşmanımız da Polat Alemdar.
Yaptınız mı hazırlığınızı?
He, e, ne hazırlığı?
Abdülhey'in intikamını almak için Polat ilk bize saldıracak.
Ha. E, ben senin gibi düşünmüyorum.
Niye?
Herif gücünü toplamadan bize saldırıp niye gücünü kaybetsin ki?
Aklı başında olsa senin dediğin gibi yapar. Şimdi aklı başında değil, acısı var.
İskender Bey, herifi gördüm. Ne benim Foso Cevher'e benziyor, ne senin o fosolara. Herifin gözü uykuda bile açık. Hır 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 düşünüyor.
Göreceğiz. Gel İncim, gel.